Ha, evet ben yaptım onu. <laughs> Topluyoruz biz onu yani bahçeden.
Sen var ya sen.
Ne olmuş bana?
Ne olmuş acaba sana?
Haydi kalkalım artık, bizim e, Peri abla bekler, işimiz var. Siz de buraları toparlayın hadi.
Bizim de mi işimiz var?
E, bu kız yolu nasıl bulacak?
Ben bakayım.
Ha sen bir bak. Haydi toparlayın. Ha, haydi haydi.
Ben de size yardım edeyim.
Şöyle.
İyi toparlayın buraları.
Ama yorulmayın siz, o güzel ağzınızla hikayeler anlattınız bize. Hikayeler falan anlattınız, yoruldunuz.
Canım güzel ağzımla anlattım. Ellerimle değil ya.
Ne oluyor?
Aslanım bana eşlik ediyordu da.
Azıcık da bana eşlik etsin, işimiz var haydi.
Tamam kız, geleyim.
Hadi Aslı.
Kıvanç Bey.
Aslı. İşimiz var diyeyim, haydi.
Görüşürüz.
Muhakkak görüşelim.
Görüşelim Kıvanç Bey.
Siz de buraları iyi toparlayın.
Kıvanç Bey. Acaba bir yardım mı etseniz diyeyim.
Bozma, anı bozma şu an. Seninle sonra ilgileneceğim ben.
Lan neyi bozma? Hande gidiyor oğlum, hadi. Topla şuraları. Hadi.
Oğlum Aslı gidiyor. Hande gitmiş çok mu ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım zaten bak bu çocuk tek tik çekiyordu. E sen bu kızı gönderdin, onu da aldın, hiç çekmiyor lan. Hadi lan. Hadi hala bakınıyorsun. Hadi topla şurayı.
Bir rahat bırak beni ya.
Ya bir rahat bırakası mı var şunun? Hande gidiyor. Gidip konuşmam lazım artık. Şu meseleyi çözmem lazım benim. Yeter. Hadi. Topla şunları.
Abi senin olayların hiç bitmiyor ki. Senin olayların bitmiyor abi.
Hadi Kıvanç.
Yani seninle arkadaş olacağım ama üç tane çocuk yapsam daha az yorulurdum ya.
Ne alakası var ya?
Kirleri ne yapacağız?
Ye. Kirlileri ye.
Ay.
Bakın, yine karşılaştık.
Ya hanımefendi siz beni niye takip ediyorsunuz hala ya?
Ee, işim gücüm yok. Ben bu köyde oturayım. Yani takip eden biri varsa o da siz oluyorsunuz.
Ya ben sizi niye takip edeyim? Niye takip edeyim? Delirdiniz mi iyice?
Beni değil, bir başkasını. Ama isterseniz ben size yardımcı olabilirim.
Hanımefendi sizi tanımıyorum. Yardımınıza da ihtiyacım yok.
Benim sana ihtiyacım var zaten. Ha, dur hele. Ha, dur hele.
Kız, aa, dikkat etsene Zeliş. Kaza yapmasan kendini belli edeceksin.
Anlamaz, ruhu bile duymaz.
Ne zeka küpüm. Kırmızı kamyonet hiç dikkat çekmiyor çünkü. Aa, kız, bu niye arıyor Hande'yi? Daha demin beraber değiller miydi bunlar ya? Ne oldu da hemen yani hani niye arıyorsun yani?
Kız dur, sakin ol. Ortak onlar, ortak.
Ortak diye böyle hemen aramak mı lazım yani?
Aslı, ha, ben diyeyim ki acaba sen bu Kıvancı mı kıskanıyorsun?
Kıvancık. Kız.
Ha, Kıvancı.
Ya, ya ne alakası var ya? Ha, belli ki bir işi karıştırıyorlar.
Evet evet. Köylerden e, organik mal toplayıp dışarı satıyorlar.
Ben onu biliyorum. Allah'ım ya.
Pamuk şekeri gibi kıza ortağım ortağım dersen açmazsa bir telefonu.
Oğlum yani role de mi girmeyelim ya? Benim sanatçı ruhum var. Ayıp ediyorsun.
Mıstık. Saçına ne oldu?
Hatırlatma ya. Annem gaz yağı sürdü.
Niye ki?
Niye olacak lan? Bitlenmiş işte.
Geri çık, geri çık, geri çık. Mıstık bitlendi. Oğlum o yüzden Zeliş Hande'ye...
Oğlum Zeliş'i görüyor musun ya? Ya Zeliş'i görüyor musun o masum çalı süpürgesini? O melek yüzü, saf bakışları altında. Abo vallahi içim ürperdi. Bir de anlatıyorsun bize serçeymiş de uçuyormuş da kuşmuş bir şeyler falan filan. Oğlum iki başlı kartal çıktı kız.
Mıstık. Sizde mi lan Zeliş ablan?
Yo, o çoktan gitti ki.
Nereye gitti?
Ben de bilmiyorum ki. Atladı kamyonla gitti.
Oğlum lan kız bizi Şakir'di, Peri'ydi, sofrayı toplamaktı falan derken tuttuk.
Ne oğlum kesin Hande'nin peşinde ben söyleyeyim.
Beyler bunlar bayağı profesyonel olmaya başladı. Bu üçkağıtları bizim yapıyor olmamız lazım.
Hadi, hadi yürüyün, yürüyün.
Bak bak bak. Nasıl da sakin, nasıl da pişkin, nasıl da profesyonel.
Şakir abi maşallah ya sen evin yolunu biliyor muydun?
Hüsnü, ne güldük, ne eğlendik bilin mi? Vakit nasıl geçti hiç anlamadım. Hadi darısı başına.
Nereye? Maşallah hala da gülüyün yani artık. Neye gülüyseniz Allah saadetinizi arttırsın.
Amin, amin. İnşallah daha da güleceğiz Hüsnü.
Sebep?
İşim gücüm var benim, oyalama beni.
Ne işin var?
Eve! <laughs> Aleykümselam.
Ben ne yapacağım ya? Ben Peri'yle konuşacağım. Peri! Kız! Peri! Ay, Peri! Kız Peri! Ay, Peri! Pe Peri! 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 Ha.
Hüsnü, aa Hüsnü ne oldu? Ne bu telaş?
Ah Peri. Ne sen sor ne de ben söyleyeyim.
Aa, tamam söyle.
Dur kız. Lafın gelişi söyledim ya. Benim başımda çok büyük bir dert var.
Ya.
Ben seninkiyle benimkini çarşıda gördüm. Benimki artık benimki değil.
Hüsnü, benimki de benimki değil zaten.
Dur ya. Sen odak noktasını niye karıştırıyorsun şimdi? Boş ver sen. Bana odaklan. Peri. Hı? Bu Fiko var ya.
Ee?
Fiko bir işler karıştırıyor.
Ha.
Dur ben içeri gireyim anlatam sana.
Aa, aa Hüsnü, ocakta sütün vardı bak taştı. Beni lafa tutma, çok işim var. Çok işim var. Sonra Hüsnü, sonra Hüsnü.
Nasıl ya? Peri ben sana derdim var dedim ya. Ben senin her derdini dinleyeyim ya Peri. Ah zavallı Hüsnü'm benim. Yok anam yok. Benim bu obada bir tane bile derdimi anlatacak dostum yokmuş. Olsun. Ben ölmüşüm de ağlayanım yokmuş ya benim. Benim dolup taşan bu gözyaşlarımın ocakta taşan süt kadar değeri yokmuş. Olsun.